Meydandan başlayıp Expo'ya kadar devam edecek olan ikinci etap raylı sistem çalışmaları Muratpaşa Aspendos Bulvarı üzerinde devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor etmesine değerli izleyenler, ancak civarda bulunan esnafsa durumdan mağdur. Bunun sebebi ise tramvay inşaatı nedeniyle yolların kapanması. Hal böyle olunca esnaf iş yapamaz hale geldi. Meydan ve Expo arasında hizmet verecek olan raylı sistemin çalışmaları devam ediyor. Raylı sistemin döşendiği güzergahta yer alan Aspendos Bulvarı civarında bulunan esnafsa bu durumdan mağdur. Sebebi ise raylı sistem inşaatından dolayı kapanan yoldan müşteri gelmemesi.
Tabii ki bizi de e, etkiliyor yani, ne kadar olsa en önemlisi ulaşımımız bitti bir kere. Buradan karşıdan karşıya geçerken nasıl olsa otoban kedisi gibi ezilme riskimiz var yani. Yolların hepsi kapalı. E, dolmuş durakları değişti. Nereden gelip nereye gideceğimiz belli değil. Bakın yoldan bir tane insan bile geçmiyor. Bir tane müşteri kapıdan içeriye girmiyor.
Şu anda yol kapalı ya. Kapandığı için yarı yarıya düşük. İşler şu anda düştü yarı yarıya.
Esnaf işlerinin aksamasından ve kendilerine önceden bilgi verilmemesinden yakınıyor.
Düşünsenize burada dükkanın altı ay boyunca kira kirasını düşünün. Hiçbir tane müşteri gelmeden bizim burada altı ay boyunca buradan bir tane insanın geçmeyeceğini düşünün. Hiç kimse bize böyle bir şey sormadı. Sizi etkiler miyiz, etkilemez miyiz? Bakın yan tarafta lastikçi arkadaşımız var. Bu adam lastikçi ama şu anda hayatı bitti o adamın. Bir tane araba geçmiyor buradan. altı ay boyunca bu adam bir tane lastik değiştiremeyecek burada. Her türlü etkiledi bizi yani.
Bazı esnafsa inşaat bitene kadar sıkıntı yaşasalar da tramvayın gelmesiyle işlerinin artacağını düşünüyor.
Ya tramvayın yani buraya gelme, gelecek olması benim için, ya şu anda dükkanım işlemiyor belki ama bundan bir ay sonra, iki ay sonra tramvay olduğu zaman benim için dezavantajları olacak yani bunun. Ya şu anda e, dükkanımın değeri atıyorum on bin yirmi bin ise bu daha sonrasında daha çok artacak.
Aksatıyor. Ama bu geçici olaraktan olduğu için pek o kadar da önemli değil. Dediğim gibi yarın daha güzel olacaksa bugünden bu sorunları mutlaka katlamamız gerekiyor.
Raylı sistem inşaatının Nisan iki bin on altıya kadar tamamlanıp Expo'ya yetiştirilmesi planlanıyor.